Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde bir parabole dışındaki bir noktadan çizilen teğetlerin denklemleri nasıl yazılır bundan bahsedeceğiz. Şekilde gördüğümüz gibi fx parabolümüz var ve dışında bir tane A noktamız var. A noktasından parabole iki tane teğet çizilmiş. D1 doğrusu ve D2 doğrusu. D1 doğrusu A'dan geçerek B noktasında fx'e teğettir. D2 doğrusu ise A'dan geçerek C noktasında fx'e teğettir diyebiliriz. Şimdi bu tür durumlarda D1'in denklemini sorarsa ve D2'nin denklemini sorarsa o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Birinci adımımız şu olacaktır. Fx'in türevini al, eğim denklemini bul. İkincisi ise şuradaki A ile B arasındaki eğimi bulmaktır. Yani A noktası ile B noktası arasındaki eğimi bul. Bu iki maddeyi uyguladığımız zaman hem D1'in hem de D2 doğrusunun denkleminin çok hızlı bir şekilde ortaya çıktığını görebiliriz. O zaman bir tane örnek çözelim bununla alakalı. Şekildeki örneğimizde fx eşittir x kare eksi 5x artı 6 parabolüne parabolün dışındaki 1'e 1 noktasından çizilen teğetlerin denklemlerini yazınız diyor. Bir tane parabol çizelim. Şöyle olsun. Hemen iki tane T çizelim. Bir tane şöyle olsun. Öbürü de şöyle bir şey olsun. Tamam. Evet. Şimdi diyelim ki bu bizim fx'imizdir. Bu da bizim D1 doğrumuz olsun. Parabolün dışındaki nokta hangisiymiş? A 1'e 1 noktasıdır. O zaman buraya A 1'e 1 yazıyorum. Peki A 1'e 1 noktasından geçen şu D1 doğrusu parabole şurada teğet olsun. Ben bu noktayı da A verirsem sonuçta hani şuraya A yazarsam ne olur? A virgül A'nın karesi eksi 5A artı 6 olur mu? Olur.
Peki ben şimdi f türev x'i bulacağım. 2 tane x eksi 5 olacaktır. Şimdi kuralımız gereği bir noktadan geçen doğrunun eğimi oradaki f türev a'ya eşittir. Dolayısıyla ben buraya a yazarsam buradaki D1'in eğimi ortaya çıkacaktır. O zaman eğim 1, hatta biz bunun eğimine eğim 1 diyelim. Şuradaki D2 doğrusunun eğimine de M2 diyelim. O zaman M1 eğimini bulabilmek için x yerine a yazacağız. Çünkü f türev a eşittir M1 olacaktır. X yerine a yazarsak 2 tane a eksi 5 şuradaki teğetin eğimini verir bize. Bu bizim birinci adımımızdı. İkinci adımımız ise şuraya B noktası diyelim. A ile B arasındaki eğimi bulmaktır. Mesela ben B noktasını yazayım. Hatta şöyle biraz renk değiştirelim. Yeşil olsun. B noktası ne olsun? A virgül A'nın karesi eksi 5A artı 6'dır. Peki A noktası kimdir? 1 virgül 1'dir. A ile B arasındaki eğimi nasıl buluyorduk? Delta Y bölü delta X'ten buluyorduk. Dolayısıyla y'lerin farkının x'lerin farkına oranı bize eğimi verecektir. O zaman diyeceğiz ki A'nın karesi eksi 5A artı 6 eksi 1 bölü A eksi 1. Bakın bu A ile B arasındaki eğimi verdi. A ile B arasındaki eğim D1'in eğimine eşittir. D1'in eğimi de 2A eksi 5 olduğundan ben burayı 2 tane A eksi 5'e eşitlemek zorundayım. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak A'nın karesi eksi 5A artı 5 eşittir kime? 2 tane A eksi 5 çarpı A eksi 1. Burada dağıtım işlemini yapacak olursak A'nın karesi eksi 5A artı 5 eşittir kime? 2 tane A'nın karesi eksi 2A eksi 5A eksi 7A yapar ve artı 5 yapar diyebiliriz. A kareler giderse şuradan burada A kare kalır. Eksi 5 bu tarafa alırsam, yani sağ tarafa alırsam eksi 2A kalır burada. 5'ler de birini götürür zaten. Peki burada 0 kalır. Bu da eşittir 0 olur mu? Olur. A parantezine alırsam ben burayı A eksi 2 eşittir 0 olur. Demek ki A ya 0'mış ya da 2'ymiş. Yani Diyebiliriz ki şuradaki B noktasında mesela siz buradaki A'yı 0 seçerseniz buradaki A'yı da 2 seçmek zorunda kalırsınız. Peki bize neyi sormuş? D1'in ve D2'nin denklemlerini yaz diyor. Peki o zaman ben A yerine 0 yazacak olursam, yani kısacası şöyle bir şey oluyor. Bakın ben A yerine 0 yazarsam, bakın A yerine 0 yazarsanız şöyle 0 yazarsak burası 6 olur. Demek ki burası 0'a 6 noktasıymış. Hatta bunun eğim denkleminden eğimini bulabilir miyiz? M1 eşittir kime? A yerine 0 yazarsam ne olur? Eksi 5 olur. Peki burada bir noktası belli ve eğimi belli ise bu teğetin denklemi yazılabilir mi? Yazılabilir. O zaman y eksi 6 bölü x eksi 0 o da eşittir. Eksi 5 bölü 1'den y eksi 6 eşittir. Eksi 5x yapar. Y eşittir. Eksi 5x artı 6 olur diyebiliriz. Bu bizim D1 doğrusunun denklemidir. Peki D2 nasıl bulacağız? Bakın biz şuradaki B noktasındaki A'yı 0 olarak seçmiştik. O zaman şuradaki C noktası diyelim. C noktasının birinci apsisi de ne olacaktır o zaman? 2 olacaktır diyebiliriz. O zaman hani burası da normalde hani A verseydiniz A'nın karesi eksi 5A artı 6 gelecek miydi? Gelecekti. O zaman ben A yerine 2 yazarsam 2 virgül 4 eksi 10 artı 6'dan 2 virgül 0 gelecekti. Peki M2'nin eğimi belli mi? Belli. Sonuçta hani f türev x'i aldığınız zaman f türev x ne geliyor? 2 tane x eksi 5 gelmiyor mu? Geliyor. Peki f türev 2 kaçtır? Yerine yazarsak ne gelir? 4 eksi 5'ten eksi 1. Ne demektir yani bu? D2 doğrusunun eğimi yani M2 eşittir eksi 1 demektir bu. O zaman eğimi belli ise ve bir tane noktası da belli ise, yani şu C noktası belli ise ben bu D2 doğrusunun denklemini yazabilirim demektir. Başına x, y koyuyoruz. Y'lerin farkının x'lerin farkının oranı bize kim verecektir? Şu D2 doğrusunun eğimini verecektir. Eğimi kaçtı? Eksi 1'di. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak y eşittir eksi x artı 2'dir diyebiliriz. Bu da D2 doğrusunun denklemidir diyebiliriz.